Şimdi arkadaşlar, bu ostiumların nerede bulunduğundan ziyade seslerin nerede dinlendiği çok daha önemlidir. Klinikte bize burası yazıyor. Fakat gel gör ki TUS sınavında hem ostiumların bulunduğu yer hem de kapakların dinlendiği seslerin nereden alındığını çok sık soruyor. Şimdi test sınavında eğer gireceğin sınavlarda şekilli soru soruluyorsa şunlara dikkat edeceksiniz. Mitral kapak, triküspit kapak ve pulmoner kapak sol tarafta iken aort kapağı sağ taraftadır. Ok sağdan gösteriliyorsa direkt aort kapağını işaretleyebilirsiniz. Mitral kapak ve triküspit kapak daha aşağıdayken aort ve pulmoner kapak daha yukarıdadır. Yukarıdan bir kapak soruyorsa, yukarıdan bir kalp sesi nereden işitiliyor diye soruyorsa siz iki cevap şıkkı arasında kalmanız lazım. Aort ya da pulmoner kapağın dinlenme odağı demeniz lazım. Diğer bir bilgi ise göğüs kafesine baktığımızda en altta dinlenen kapak mitral kapaktır. Mitral kapağın sesi en iyi burada işitilir. Dolayısıyla şekilde eğer en alttaki kapakları sorulursa sorumuzun cevabı ne olacaktır? Mitral kapak. Mitral kapağı başka ne isim veriyoruz biz? Biküspit kapak. Başka ne isim veriyoruz? O valva atrioventricularis sinistra. Peki bu kapağın, bakın bu kapağın biküspit kapak denmesine rağmen 3 ismi vardır. Biküspitin 3 ismi ama triküspitin 2 ismi vardır. Peki triküspitin diğer ismi ne?
Valva atrioventricularis
Teşekkür ederim. Sağ olun.